Büyük Selçuklu Sultanı, Malazgirt Meydan Muharebesi'nin muzaffer kumandanı, Anadolu'yu İslamlaştırma hareketinin lideri Alparslan'ın bir suikast neticesi şehit olması ona cennetin bütün kapılarını açmıştı. Ama bütün İslam alemini de mateme boğmuştu. Devletin sahibi öldü, yetim kaldık. Feryadıyla yalnız insanlar değil, kaleler de, kubbeler de ağlıyordu. O sırada bir teselli gibi Melikşah çıktı. Peygamber Efendimizin nurlu yolunda, sultanımızın hareketi istikametinde biz dahi şehadet şerbesini içinceye kadar yürümeye hazırız. Devlet elbette sahipsiz kalmayacaktır. Yanı başında Alparslan'ın armağanı, büyük alim, vezirlerin en şanlısı Nizamül Mülk de vardı. Ey ümmeti Muhammed! Feryadı figan ile zafer kazanıldığı nerede görülmüştür? Sultanımız Alparslan'ın vasiyeti üzere oğlu Melikşah'ı başımıza sultan eyledik. Buyurun, benim gibi siz de biat edin. 1055 doğumlu olan Melikşah, Selçuklu tahtına oturduğu zaman henüz 17 yaşındaydı. Fakat Alparslan gibi yürekli, azimli bir babanın ve Nizamül Mülk gibi bilgi deryası bir vezirin elinde yetişmişti. Babasının idareciliği ile kahramanlığını, hocası Nizamül Mülk'ün tecrübesiyle ilmini almıştı. Bunlara kendi ideallerini, kabiliyetlerini, azmini ekleyince ortaya mükemmel bir sultan çıkmıştı. Biz Peygamberi Zişan Efendimizin nurlu yolunda babamız gibi yürümek azmindeyiz. Sözü onun sebatını, kifayetini ve mefkureci tavrını gösteriyordu. Sultan Alparslan'ın vefatıyla rahat bir soluk alacaklarını, hatta Melikşah'ın tecrübesizliğinden faydalanıp Selçuklu Devleti'ni dahi yıkacaklarını hesaplayıp tatlı rüyalar ardında koşanlar çok geçmeden yanıldıklarını anladılar ve Melikşah babasından da beter demek zorunda kaldılar. Genç sultan vakit kaybetmeden harekete geçti. Önce babasının vefatını fırsat bilip ayaklanan beyleri hizaya getirdi. Karahanlılarla Gaznelileri Selçuklu Devleti'ne bağladı. Kutalmışoğlu Süleyman Bey'i Anadolu fethini tamamlamaya memur etti. Abbasi halifesini himayesi altına aldı. Fatimileri Suriye ve Filistin'den çıkardı. Hicaz'ı Şiilerden kurtarıp hutbenin eskiden olduğu gibi Abbasi halifesi adını okunmasını sağladı. Böylece yıllardır İslam dünyasını kana ve gözyaşına boğan büyük bir kargaşanın önüne geçmiş oldu. Artık Selçuklu Devleti en güçlü devrini sürüyordu. Selçuklu Devleti'nin hudutları Hindistan içlerine kadar girmiş, dünyanın en büyük, en güçlü, en mamur, en medeni devleti haline gelmişti. Hayatının baharı sayılan bir yaşta fani dünyaya veda etmek zorunda kalmasaydı belki de Selçuklular dünyanın tek devleti haline geleceklerdi. Melikşah bu büyük işi nasıl başarmıştı? Günlerden bir gün Selçuklu Devleti'nin askeri ve idari liderleri toplantıya çağrıldı. Toplantıya bizzat Melikşah başkanlık ediyordu. Vezirlerim, paşalarım, beylerim diye söze başladı. Devletimiz Allah'ın izni ve yardımı ile çok büyüdü. Bu büyük devleti idare etmek de son derece zorlaştı. Bir devlet bütçesi yapalım, gelirlerimizi giderlerimizi denkleştirelim. Nereye ne kadar sarf edeceğimizi bilelim. Zira cennet mekan sultan pederimizden duyduk ki maliyesi sağlam olan devlet asla yıkılmaz. Çalışmalar başladı, gelirler toplandı, giderler hesaplandı, raporlar sultana verildi. Melikşah hepsini tek tek inceledikten sonra Görürüz ki bütçemizde yoksullara, muhtaçlara, yetimlere, dervişlere, ilim tahsil edenlere, sanatkarlara pek bir şey ayırmamışsınız. Bu saydıklarımız için bütçeye 300.000 altın konsun. Bu emri duyunca zamanın harbiye nazırı olan zat rahatsızlıkla kımıldadı. Yüzü memnuniyetsizlikle büzüldü. Sultanın teklif ettiği rakam neredeyse askeri bütçeye yakın bir rakamdı. Devletin genişleyip büyümesinde, korunup yükselmesinde, savaşlarda zafer kazanıp ganimet toplamasında en büyük pay dervişlerin, yetimlerin, sanatkarların değil ordunundu. Melikşah ise orduyu medrese mollalarıyla bir tutuyordu. Bu olamazdı. Daha fazla dayanamadı, öfkesi yüzünden haddini bile aşan bir ses tonuyla "Bu miktar para ordunun bütçesine eklense Bizans'ın surlarını dahi açardık" dedi. Sultan Melikşah gayet sakindi. Hatta gülümsüyordu. "Yanlışım var" diye cevap verdi. "Biz şimdiye kadar fakirleri, dervişleri, yetimleri, muhtaçları gözetmeseydik ordumuz değil yeni beldeler fethetmek, payitahtımızı bile korumaktan aciz kalırdı. Hepsini tek tek süzdükten sonra devam etti. Biz memleketleri kılıçtan evvel yoksul takımı ve derviş molla kısmının dualarıyla fethederiz. Duanız olmasaydı ne ehemmiyetiniz olurdu. Buyuran Cenab-ı Hakk'a yemin ederim ki bütçemizde ayrılan en hayırlı yatırım budur. Herkes dağıldıktan sonra bile şanlı vezir, büyük alim Nizamül Mülk hala hayran hayran Melikşah'a bakıyordu. Melikşah birden ürktü. Yanlış bir şey mi söyledik hocam? Hayır sultanım, çok doğru söylediniz. Bu kararınızla nazarımda öylesine büyüdünüz ki başı dumanlı dağlar gibisiniz. Zirvedeki sırrı bir türlü çözemiyorum. Bir başka zaman da Melikşah'a şöyle demişti. Ey Cihan Sultanı, ben sana öyle manevi bir ordu vücuda getirdim ki duaları arşa ve Allah'a kadar yükselir. Halbuki askerlerinin okları bir milden öteye geçmez. Artık Melikşah Selçuklu Sultanıydı. Babasının vakitsiz ölümü yüzünden kesintiye uğrayan Anadolu fethini tamamlayacak, İslam sancağını en sonunda Bizans'ın ortasına çakacaktı. Hedefi İstanbul'u fetihti. Kendini bildi bileli bunun rüyasını görür, çocukluğunda oynadığı oyunların başında İstanbul'u fethetme oyunu gelirdi. Koskoca ordular göstereceği her hedefe tereddütsüz yürüdü. Çocukluğunda oyun yaptığı, gençliğinde rüyasını gördüğü fethi gerçekleştirip son peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem methine mazhar olacaktı. Bunu düşünüp dururken bir yerlerden kopan haber gülle gibi başına düştü. Kardeşiniz Tutuş isyan üzeredir sultanım. Size ve ordularınıza meydan okumaktadır. Hay Allah, bu da mı gelecekti başına? O neler düşünüyor, kardeşi nelerle uğraşıyordu. Fakat ne yapabilirdi ki? Vaktiyle Kutalmış Bey de babasına karşı çıkmıştı. Sonra yapılan savaşta yenilmiş, geri çekilirken attan düşüp yaralanmıştı. Ölüm döşeğinde oğlu Süleyman'a söylediklerini bizzat Süleyman'ın ağzından dinlemişti. Oğlum Süleyman, beni iyi dinle. Tuttuğum yol hatalıydı. Alparslan'a yardım edeceğime, onunla birleşip ezeli düşman Bizans'a karşı savaşacağıma Alparslan'la savaşıp Bizans'ın ekmeğine yağ sürdüm.
Büyük günahımla ahirete gidiyorum. Allah günahlarımı bağışlasın. Vasiyetimdir. Oğlum Süleyman, sakın intikam hislerine kapılma. Ben Alparslan'a değil, kendi ihtirasıma mağlup oldum. Kutalmışoğlu Süleyman babasının vasiyetini tutup ordusuyla Alparslan'a katılmıştı. Şimdi Anadolu'da bulunuyor, Anadolu fethini tamamlıyordu. Yakında Bizans'ın başı düşecek, İstanbul'un bütün kapıları açılacaktı. Çan susup burçlardan çağıl çağıl ezan sesleri yükselecekti. Fakat ah şu kardeşi! Vezirimiz, hocamız Nizamül Mülk'e haber salınsın. Müşkülümüz var, kendisini beklemekteyiz. Az sonra Nizamül Mülk geldi. Eli aksakalının boğumlarındaydı. Haberi duymuş ve çok üzülmüştü. Melikşah koca vezirini ayakta karşıladı. Bu ne haldır şanlı vezirim? Kötü bir haldır sultanım. Fakat bu bütün sultanların başına gelir. Kardeşiniz isyan üzereymiş. Ordu toplayıp meydan okumuş. Aynı dinden, aynı soydan gelmiş olanların kılıcın sivriliğinde buluşması ne kötü. Lakin kaçınılmaz çare yok. Savaş olacak. Daha yumuşak bir yol bulmalı. Uğraşalım, elçiler çıkarıp ikna etmeye çalışalım. İcap ederse ben giderim. Hayır şanlı vezirim, sen bize baba yadigarısın. Yalnız Selçuk ilinde değil, bütün dünyada namın söylenir. Kardeşimizin gözü dönmüş, korkulur ki sana zarar vere. En iyisi bir name yaz, bütün ikna kabiliyetini kullan. Kardeşimize istediği yerin valiliğini sevinerek vereceğimizi bildir. Onun gözü Selçuklu tahtında sultanım, valilik neyler? Melikşah acı acı gülümsedi. Bu haliyle cennet mekan pederimizin vasiyetini çiğniyor. Hey Allah'ım şahitsin. Kardeşimizin bizden daha iyi hizmet vereceğine inansak billahi tereddütsüz tahttan feragat ederiz. Gönlümüzde dine hizmet aşkı ve iştiyakı olmasa dünyanın bütün tac ve tahtlarına dönüp bakacak olan namerttir. Mektuplar yazıldı, elçiler gönderildi. Fakat Melikşah'ın kardeşinde bir değişiklik olmadı. Üstelik anlaşma isteklerini Melikşah'ın korkusuna verdi. Er ise karşımıza çıkar diye de haber gönderdi. Ve bir gün Selçuklu ordusu Melikşah'ın komutasında harekete geçti. Şanla şerefle yürüdü, yürüdü. Bir cuma günü mola verdi. Cuma namazı eda edildikten sonra Melikşah'la Nizamül Mülk yan yana çöktükleri yerde uzun uzun dua ettiler. Nihayet ayağa kalktıklarında Melikşah mütebessim bir çehreyle Veziri Nizamül Mülk'e sordu. Şanlı vezirim, duanda Allah'tan ne diledin? Nizamül Mülk duasını birkaç cümlede özetledi. Cenab-ı Hak'tan bu savaşı sizin kazanmanızı, sizin galip gelmenizi istedim. Ey Rabbi Rahim, Melikşah kuluna zafer nasip eyle. Fetih yolunda yürürken önüne çıkan manileri bertaraf et. Yolunu aç, selamete çıkar diye dua ettim. Ya siz? Melikşah gülümsüyordu. Benim duam çok farklıydı şanlı vezirim. Nasıl? Cenab-ı Hakk'a şöyle niyazda bulundum. Yüceler yücesi Rabbim, senin dinine, peygamberinin yoluna kardeşim benden daha iyi hizmet edecekse bu savaşta kardeşimi muzaffer et. Yok eğer ben daha iyi hizmet edeceksem bu savaşta beni muzaffer et. Hangimiz hayırlı isek zafer onun olsun. Nizamül Mülk dayanamadı. Gözyaşları içinde Melikşah'ın ellerini öpmeye davrandı. Fakat Melikşah bırakmadı. Omuzlarından tutup kaldırdı.
Hayırlı olmayacaksam taht ne işe yarar şanlı vezirim diye fısıldadı kulağına. Savaş oldu, zaferi Melikşah kazandı. Hizmet yolunda kendi nefsine başkalarını tercih edebilen, bütün dünya nimetlerini dine hizmetin vasıtası olarak görebilen Sultan Alparslan'ın şanlı evladı Melikşah zamanında Selçuklu Devleti en parlak devrini yaşadı. Şimdi ondan yüzlerce yıl sonra dudaklarımızda Melikşah'ın meşhur duası dolaşmalı.